Biz geçen sene iki milyar yedi yüz altmış dokuz milyon lira gelirimiz olmuş. iki milyar yedi yüz altmış dört milyon lira harcamışız. Yani gelirimizden fazla harcayıp borçlanmamışız. Giderimizle gelirimiz denk. Yani sarraf hassasiyetinde yine arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gelirin gideri karşılama oranı diye vurduğumuzda yüzde yüz nokta on dokuz. Yani tamamen giderimizi karşılayan bir gelir bütçesi yapmışız. Şimdi kredi borçları arkadaşlar, biz bu belediyeye sizle beraber seçildiğimizde iki bin on dokuzda iki buçuk milyar borcu yedi yüz altmış milyon geliri olan bir belediyeydik. Bu sene dokuz milyar geliri sadece yedi yüz elli milyon borcu olan bir belediyeyiz. Yani borcu bütçesinin iki buçuk katı, üç katı olan bir belediyeden şu anda bütçesinin yüzde onuna borcunu düşürmüş bir belediye. Size, kendime, arkadaşlarımıza bir alkış istiyorum. Türkiye'de varsa daha iyi bir belediye yönetimi şeye hazırız. Varsa bu kağıt üstünde değil arkadaşlar. Ben bu bütçeyi Türkiye'de büyükşehir olarak Balıkesir Büyükşehir'den daha iyi yönettim diyen bir belediye yönetimi varsa, meclisi varsa açık açık söylüyorum, hodri meydan. Ve bu bütçe para harcamayarak değil, her yere dokunarak, her ihtiyaca koşarak, her istenilen yere yatırım yaparak oldu. Burada emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Övünerek bunu çok daha gürültülü anlatmamız lazım. Balıkesir'in organize sanayilerinin ihracatını da bu arada üç yüz seksen dört dört yüz milyon olan ihracatı şu anda bir milyar dolara çıktı. Bakın burada aldığımız kararlar, pozitif destekler, uyumlu Ankara çalışmaları hepsi şehirde bereketi arttırıyor, insanımıza huzur veriyor. Olmamız gereken yerde belediyenin gücünü ve hizmetini hissettirmemizi sağlıyor. Şaka değil arkadaşlar. Üç buçuk, iki buçuk katı olan borcu bütçenin yüzde onuna düşürme ve söylediklerimizi yapıyoruz. Mutlaka birileri diyecektir, hani şiir gibi yönetecektin. Bu şiir gibi yönetilmenin aslında resmi.